Antalya yeni haftaya depremlerle girdi. Vatandaşların yürekleri hopladı. Kentin dört bir yanını sarsan 3 depremin ardından uzmanlar uyarılarda bulundu. Antalya Büyükşehir Belediye Meclisi Başkan Vekili ve Jeoloji Mühendisleri Odası önceki dönem Başkanı BayramAliÇeltik, KHA Studio'ya özel konuştu. AFAD tarafından bildirilen verilere göre ilk olarak 03.31'de merkez üssü Konyaaltı ilçesinde 4.3 büyüklüğünde deprem kayda geçti. Ancak kentteki sarsıntıların başlangıcı olan ilk depremin ardından Antalya deprem gerçeğiyle iki kez daha yüzleşti. Saatler 12.24'ü gösterdiğinde Antalya Körfezi'nde 3.6 büyüklüğünde, ardından merkez üssü Serik olan 13.21'de 4.9 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Kandilli Rasathanesi ise gerçekleşen son deprem için merkez üssünü Aksu ilçesi büyüklüğünü 5.2 olarak duyurdu. Antalya'daki 3 depremi değerlendiren Başkan Çeltik, Türkiye'nin bir afet ülkesi olduğunu hatırlatarak şunları söyledi. Türkiye'nin neresi olursa olsun tepeden tırnağa tamamı deprem tehdidi altında. İnsanların da neredeyse %100'ü deprem tehdidi altında. Tabi sadece insanlar değil, aslında ticaretimiz, fabrikalarımız, yollarımız, ulaşım, hastane, göllerimiz tamamını kapsayan, aslında hayvanları da doğrudan ilgilendiren bir problem ve tehdit altındayız. Başkan Çeltik, Antalya'nın deprem risk durumunu değerlendirerek körfezlerde bilinmeyen yüzlerce fay hattı olabileceğini ifade etti. Antalya doğrudan deprem tehdidi altında diyebiliriz. Çünkü 300'lü yıllarda, 1500'lü yıllarda ve 1700'lü yıllarda çok büyük depremler olmuş. Bunların izlerini antik kentlerde, dağlarda, ovalarda fay kazığını çok rahat görebiliyoruz. Antalya kent merkezine doğrudan görünen diri fay gözükmüyor haritalarda fakat sismik boşluklar var. Örneğin Aksu-Isparta arasındaki olduğu gibi veya hiç olmasa bile biliyorsunuz yaklaşık 100-150 kilometre çapını etkiliyor bir deprem. Yani bugün olası bir Burdur fayındaki hareketlilik Antalya'yı doğrudan etkileyebilir. Kaldı ki körfezlerdeki denizin çevresini bilmiyoruz. Burada hiç bilmediğimiz onlarca, yüzlerce büyük faylar var ve bunun ne zaman kırılıp ne zaman kırılmayacağını bilmiyoruz. Çeltik depremlerden korkulmaması gerektiğini ifade ederek önlemler için hatırlatmada bulundu. Aslında deprem çok güzel bir şey. Asıl mesele uyum sağlayabilmek. Çünkü deprem sayesinde dağlar, ovalar oluşuyor. Bitki ve habitat çeşitliliği, su çeşitliliği depreme bağlı. Tek yapmamız gereken bu riskli alanlar tespit edilip bunlara uygun yapılaşma ve bina yapmalıyız. Doğru olan bu. Ayrıca Antalya Valiliğinden yapılan açıklamadaysa gelen ilk bilgilere göre olumsuz bir durum yoktur. Saha taramalarımız devam etmektedir. Depremden etkilenen tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun ifadeleri kullanıldı.